De aldım. Açık ve net konuşayım. Ee, dikkat.
Şimdi e, Cumali abi bir şey söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Şimdi belki ekran başındakiler hani acaba Cumali Alp sallıyor mu? Yani almadı da aldım diyor gibisine.
Yo, telefonumda şu an tapum da var, gösterebilirim yani, açık ve net konuşayım.
Yani onu onu ispatlamak için tapuyu getirmedin herhalde. Keşke getirseydin tapuyu.
Telefonda var.
Ay, gerek yok. Gerek telefonu gerek yok.
Ama şunu söylemek istiyorum. Gerçekten arkadaşlar, Demirkıran Arsa Ofisi olarak yatırım yapın. Bakın çok dürüstçe konuşuyorum. Yemin ediyorum ben aldım. Benim arkadaşlarım aldı. Sanatçı arkadaşlarımdan sevgili Sılanaz aldı. Üç tane birden aldı.
Maşallah.
Şahap Akagün iki tane aldı.
Sahap.
Ee, Ertan Bacaz iki tane aldı. Ben iki tane aldım.
Sıradaki de Hatice Kurtoğlu olacak inşallah.
Sıradaki de Hatice Kurtoğlu olacak.
<chuckles> Çünkü gerçekten ben de düşünüyorum. Hani e, nasıl söyleyeyim? Yani bugün bir bakıyorsunuz, bir kafeye gidiyorsunuz, bir restoranta gidiyorsunuz, hiç bakmıyorsunuz cebimizden hani culap culap paralar harcıyoruz yani bunu yapanlar insanlarız ki ben de dahil olarak. Yani bu bunu bir yatırım olarak hani bir kenara koyduğum zaman yani bunu da hani nasıl söyleyeyim bugün harcıyorum. Hani bu parayı da yok sayayım, bir kenara koyayım. Aradan on yıl geçer. Bu para benim bir işime yarar ve daha da değerlenmiş bir halde, hani katlanmış bir halde. Yani gerçekten bunu hani göz ardı ederek bakmamız lazım. Hani yatırım yaptığın zaman bu her zaman kıymetlidir. Yani hiçbir zaman hani eksisi olmaz, her zaman artısı olur.
Evet.
Gerçekten.
Aynı zamanda Hamiyet de aldı. Bak Hamiyet'i unuttum.
Evet, unuttun. Hamiyet ablayı unuttun.
Ama şunu unutmayın. Demirkıran Arsa daha çok sanatçı dostlarımız alacak.
Daha birçok sanatçı dostlarımız e, var. Beni arayan sevgili sanatçı dostlarım var.
Evet.
Onlara da buradan kucak dolusu selamlarımı gönderiyorum. Onlara hepsine evet.
Hepimiz komşu olduk onlarla abi.
Orası e, sanatçılar mahallesi oldu böyle. Hepsini bir sıradan verdik. Hepsi de senin sayende oldu Cumali abi.
Sanatçılar çiftliği için kuracağız.
Estağfurullah abim, estağfurullah.
Öncülüğü sen yaptın. Hayır, öncülüğü sen yaptın.
Ama şunu söylemek istiyorum. Gerçekten arkasında ben de kefilim Demirkıran Arsa Ofisi olarak. Bakın dürüstçe konuşuyorum. Yemin ediyorum aldık bu isimleri, saydım isimler hep birlikte aldık. Ve imzamı atıyorum, kefilim, gidin alın ama iki yıl sonra, üç yıl sonra bunun üç misli dört mislisine bu parayı alamazsınız oraları.
Kesinlikle yani buna yani ben olarak da gerçekten katılıyorum.
Evet.
Çünkü yaptığın yatırımın hiçbir zaman artısı haricinde eksisi olmaz.
O zaman Hatice Hanım'a da sizin yanınızdan bir yer ayırıyoruz.
Hemen benim bitişiğim olsun veya arka tarafım veya
Hayır.
Vallahi o zaman inşallah gelip görmek üzere nasip olur.
ön taraf olsun.
Bitişiğinde Sılanaz var.
Gerçekten ben de istiyorum yani hani.
Sılanaz var bitişiğinde.
Ha, bitişiğimde Sılanaz var, Ertan var, Hamiyet var,
Ondan sonra Sahap Akargül var. Ta
Tamam, bizi ayırmayın o,
Şahap var.
Hamiyet'ten sonra.
bizi ayırmayın o zaman.
Aynen aynen.
Ondan sonra. Ondan sonra sırayla.
Hepimiz yan yana, doğru,
Aynen.
Evet. Evet,
doğru, doğru.
Çok teşekkür ederiz.
evet, evet.
Evet değerli başkanım.
Evet, muhtarım.
Evet.
Muhtarıma da tabii ki e, gizli çıkın burada.
<laughs>
Muhtarım da oradan iki dönüm aldı Cumali abim.
Şimdi
Sağ olsun.
Aa, öyle mi?
Evet. E, daha önceden müşterim zaten.
başkanı ziyaret tabii ki.
Daha e, sevgili hem muhtarım hem başkanımız olduğu için hem Silivri'den aldı. Bundan dört yıl önce Silivri'den aldı.
Evet, evet.
Bu en son geldi.
Beyazköy.
Ben muhtarımın yerine olmuş olsam bir Çüngüşlü olarak hepimiz memleketimize gurur duyuyoruz tabii ki Çüngüşlü olarak.
Beyazköy'den de aldı. Buyurun muhtarım, söz sizde.
Bütün Çüngüşler, dernektekileri, bütün hepsini topla, kampanya yap abi, hepsine verdirt birer arsa.
Tabii zaten onun başlangıcını yapacağız.
Verdik, hepsine verdik. Hepsine ver, verdik zaten.
Başlangıcında yapacağız. Yalnız şöyle söyleyeyim. Oraya gidip e, sadece bir ziyaret için uğradım. Yani arsa alma gibi bir niyetimiz yoktu. Abdullah abinin yanına uğrayınca, yeri, mekanı görünce inan olsun ki iki parsel aldık ama yani bu iki parsel üç yüz metrekare değil.
Aynen öyleydi. İştah açıldı başkanımızın.
Tabii büyük olarak
Büyük olarak aldı. Birer birer dönüm aldı.
Aynen, çok iyi
evet iki dönüm e, yani geleceği olan ve çok mükemmel bir yer.
İki tane bir iki dönüm aldı başkanım.
Yani en azından şunu da söyleyebiliriz insanlara ki hani şu an
Düzlük.
Elektriği var, suyu var, yolu
Tabii
ekrandan değil, en
var.
evet.
azından bir gelip görün.
Tabii ki.
Ondan sonra karar verin.
Bir de
Alıp almamak çok
Aynen.
otobanın yanı,
önemli.
Değil mi ama? Evet.
otobanın üstü yanı, otoban yanında, ana yol tam ortasında çok mükemmel bir yer.
Gişelere, gişelere altı kilometre.
Aynen öyle.
Arsaların önünde otoban geçiyor. Arkası köy, önü köy, yanı köy. Üç köyün ortasında bir yer.
Şu an zaten görüyorlar ekranda da.
Evet.
Evet. Buyur Emre Bey.
Evet değerli Abdullah Bey, ben öncelikle e, Demirkıran'ın kuruluşundan bahsetmenizi istiyorum.
Hadi bakalım.
Bundan önce Silivri ve e, Silivri'den daha önce neredeydiniz? Nerede Demirkıran Arsa Ofisi kuruldu? Ben de size topu atayım. Hadi bak.
Allah Allah. Bak bak bak. Bak bak bak. <laughs> Neredeydik sevgili Cumali abim? Ee, bundan iki bin doksan yıllarında, hatta e, seksen dokuz yıllarında, seksen dokuz yıllarında Küçükçekmece Kayabaşı Köyü. O zaman Kayabaşı Köyü'ydü. Şu anda Kayaşehir oldu. Tabii ki ben ilk gittim Arnavutköy'e. Baktım Arnavutköy'e tutturamadım. Geldim Kayabaşı Köyü'ne, orada tutturdum. Orada devam ettim. Kayabaşı Köyü dediğimiz yerde tam on beş yıl orada demirkıran olarak hükmettim. Gelen müşterilerimiz diyor ki burası dağ başı. Ayçiçeklerin arasında böyle yararak gidiyoruz. Yol yok. Bir traktör yolu var. Araba gitmiyor çamurdan. Elektriği vatandaşlar işte verdik böyle gece kontu yapanlar elektrikler direkt dikerek, kendileri direkt dikerek işte bir telle elektrik aldılar. O vaziyette. Bundan sevgili Cumali abim bir yıl önce gittim o sattığım yerlere. Kayaşehir oldu. Bu arada ismi de değişti.
Yer bile bulamaz.
Kayaşehir oldu. Gökdelenler dikildi. Benim o sattığım yerleri tanıyamadım. O dereleri tanıyamadım. O tepeleri tanıyamadım. Bir daire olmuş sekiz yüz bin T L.
Aynen öyle.
Tabii ki ben o zaman on sekiz yıl önce iki bin dört yılında TOKİ girdi oraya. TOKİ girdiğinde ben ne yaptım? Dedim ki artık ben yavaş yavaş Trakya'ya kaçacağım. Gittim Silivri'yi keşfettim. on dokuz yıldan beri de Silivri'deyim.
Evet.
Şimdi ne yaptım? Baktım Silivri'de yavaş yavaş artık tükeniyor.
Tekirdağ.
Bu sefer ne yaptım?
Saray.
Saray'a. Şu anda saraydaki projemizde iki bin altı yüz dönüm. Bakın sevgili izleyicilerimiz, iki bin altı yüz dönümden bahsediyoruz. Yani bir gün gören kadar bir alan. Burayı parsel yaptık. dokuz bin adet parsel çıktı. dokuz bin adet iki bin altı yüz dönümden. Sadece üç yüz elli dönüm hariç, yani iki bin, dokuz bin parselden hariç, iki bin altı yüzden hariç üç yüz elli dönümde yeşil alanımız var. Her şey var. Aklına ne geliyorsa var. Yok yok projemizde. Allah'ın izniyle on yıl sonra bu projeyi kimse tanımayacak. Kayabaşı köyü, Kaya şehir oldu, nasıl kimse tanıyamadı. Ben gittim tanıyamadım.
Aynen öyle.
on yıl sonra sen bir Cumali Alp olarak oraya geldin, zaten geldin. Bir on yıl sonra gel, projeyi tanımayacaksın.
Evet Abdullah Bey.
Onun için toprağın imalatı yoktur. Kim zarar ederse topraktan gelsinler, parasını ben vereceğim sevgili Cumali abim.
Patronumuz. Evet Abdullah Bey, vaktimiz kısıtlı.
Buyurun Emre Bey, sen çok heyecanlısın. Sen çok heyecanlısın.
Evet, ben tekrardan kampanyamızı hatırlatmak istiyorum efendim.
Buyurun.
Ne dedik? İstanbul'un arka bahçesi Tekirdağ Saray Beyazköy Mahallesi'nde. Tem otoyoluna altı kilometre, fabrikalara ve iş sahalarına beş kilometre mesafede, üç köyün ortasında muazzam bir yerden bahsediyorum sizlere. Trakya'nın en büyük projesi Beyaz Kent projesinden sizler de yerlerinizi ayırın diyoruz efendim. Bu akşama özel, Ekin T V izleyenlerine özel ne yaptık? Tekirdağ Saray Beyazköy Mahallesi'nde üç yüz metrekare parsellerimiz sadece ve sadece bu akşama özel otuz bin T L efendim. Yanlış duymadınız, üç yüz metrekare parsellerimize sadece ve sadece otuz bin T L'den sizler de sahip olabilirsiniz. Bununla da kalmıyor, on beş bin T L'si peşin, geri kalan on beş bin T L'sini aylık bin T L taksitle ödüyorsunuz. Bunun yanı sıra, evet Abdullah Bey,
Emre Bey, sözünü keseceğim. Vatandaş belki Beyazköy projesinden istemiyor. Veya Silivri'den istiyor, veya Kırklareli'den, veya Lüleburgaz'dan, veya Malkara'dan istiyor.
Demirkıran Arsa Ofisi'nde herkesin bütçesine göre, herkesin aradığı niteliğe göre arsalarımız, tarlalarımız bulunmaktadır efendim.
Evet.
Silivri başta olmak üzere Saray, Lüleburgaz, Malkara, Kırklareli ve Keşan bölgesinde yerlerimiz mevcuttur.
on T L'den başlayan fiyatlarımız, unutma.
beş bin, beş bin liram varsa, on bin liram varsa, on beş bin liram varsa gel kardeşim Demirkıran Arsa Ofisi'nin kapısını çal. Geri dönmezsin. Alt banttaki numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yatırım borsası devam ediyor.
Virüsü kapmışım, haberim yok. Üstüne bir de taziyeye gittim. Hidayet'e bulaştı mı acaba? Ahmet de yanımda oturuyordu. Zaten tansiyonlar da var. Bir şey olursa vebali boynumda. Şu zamanda insanların yanında olmak onlardan uzak kalmakmış. Anladım. Çok acı şekilde.
Bugün eski normallerimize mesafe koymazsak, yarın sevdiklerimizle aramıza hiç kapanmayacak mesafeler girebilir. Maske, mesafe ve temizlik kurallarına uymak, kendimize, sevdiklerimize ve ülkemize karşı vicdani sorumluluğumuzdur. Sağlığımızın ve sosyal hayatımızın güvencesi budur.
İntizarım sana sana şirin Erzincan, güzel Erzincan, bir an
Heybemdeki Türküler programının bu haftaki konukları Gamze Ayata
Beni bir gün öldürür deli, öldürür deli, öldürür deli, öldürür deli, öldürür.
ve Nurettin Özcan.
Zalim senin yüzünden ne oldu da şimdi böyle düştüm gözünden.
Taner Özdemir'in hazırlayıp sunduğu Heybemdeki Türküler programı her çarşamba saat yirmi ikide Ekin Türk T V'de sizlerle. Bu keyifli programı sakın kaçırmayın.
Garibiye zore Debiyeret yam beriye Çemut kayd nizanim Hasretiye zore Çemut kayd nizanim Hasretiye zore Çemmo çemmo çemlim Hey vah mri vah mri. Ma welat ra kawturi. Ma dünya peysekri. Ma welat ra kawturi. Ma dünya peysekri.